<laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Ben Sarı. Müziği çok iyiymiş bu arada. Hepinize tekrar merhaba. <laughs> Intro yapamadım. Linelith isimli oyunla karşınızdayım. <laughs> Bu ne? Sadece dinleyelim müziğini lan. Çok iyiymiş arkadaşlar, çok iyiymiş. Neyse oyuna <laughs> geçelim artık. Save file WASD basit bir oyun. Gördüğünüz üzere. Amacımız... Dur müziği tamam çok arttırma. Böyle iyi gibi. Amacımız bulmaca çözmek. 132 tane var. Tek bölümde çözerim ama yaklaşık 50 dakika falan sürer diye düşünüyorum. O yüzden ikiye böleceğim. 20-25 dakikalık bölümler yapacağım. Kronometre başlatmadım ama onu evet başlatmam lazım. Evet. Bu şekilde bulmacaları çözüyoruz. Hareket ederken çözemiyorum. Okey. Hepsinin peki şey olmasına gerek var mı? Çünkü oluyor mu lan? Olmuyor. Gerek yok. Peki böyle oluyor mu? Okey. 3 kenarı da kapalı yerden başlayıp öyle bitecek. Eyvallah hocam. Yani böyle olabilir. Okey. Bu ne peki? Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece %5'i kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Buraya kadar gördüm bu arada arkadaşlar. Buradan sonrasını bilmiyorum oyunun ben de. Buraya kadar gördüm, dedim ki ben bunu kesin oynamalıyım. Yeşil şu an. Şu an kırmızı. Şu anda kırmızı. Şu an yeşil. Bir kenarına mı değecek bu? Mayın tarlası muhabbetim. 1, 2, 3, 4. Bir kareye değecek yani. Ha. Yani bir böyle yaparsam 3 olacağı için olmaz. Böyle olacak. Okey. Şimdi öyle olacak. Şimdi şöyle olacak. Oo, nice, nice. Allah. Derste işlediğimiz sınavda çıkan <laughs> 3 tane. Okey. 4 tane. Oğlum çok iyi ya. Ses efektleri falan da çok güzel bu arada. 2 tane. 4 tane. Nice. Bir tane. Şöyle o zaman. Güzel. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Okey. Üçer tane. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. <laughs> Okey, nice. <clears throat> Dörder tane.
Başka türlü de çözülüyordur bu büyük ihtimalle. Dörtlüler ama olsun. Nice, nice. Burada yok. Direkt böyle oluyor mu? Bunlar da niye yok lan? Okey. Oo, oo, oo. Şöyle yaptım. Nice. Güzel. 20 tane çözdük bile. <laughs> Okey, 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 okey. Karakter de çok iyi değil mi ya? <laughs> Bir. Böyle yapamam. Buradan başlamayacağız yani. Okey, nice. Birler sıkıntı bu arada. Birler bir tık... Oh. Oh. Okey, bu taraftan başlayalım bir. Ortadaki biri nasıl yapacağız lan? Bura mecbur zaten. Şöyle. Oh, şöyle mi? Uuu. Uuu. <laughs> Zordu lan bu. Okey, burada da bir tane bir var. Böyle bir dördü halledelim diyeceğim. Zaten bir de hallettik. Evet. Bunun üstüne yürüyebiliyor mu? Ben de aynı renk bunlar. Okey. Nice. Yakınında olmama gerek yok yani. Değil mi? Değmeden de oluyor yani. Okey. Mouse'um gitti. Yani görebildiğim şekilde bir problem yok yani. Bu 4 olanlarda dediğim gibi istediğiniz şekilde çözebilirsiniz büyük ihtimalle. Şurası birazcık fantastik oldu ama işe yaradı en azından. O yüzden memnunum. Aha yine 1. O. O. Buradan başlayalım bir. Bunu çözemedim. Şimdi şöyle 1 1 2 olacak böyle. Allah Allah.
Şöyle mi? Okey, nice. İlkinde niye çözemedim bilmiyorum. Bu ne? Çekiyor yalnız. Bak itip çekebiliyor. Demek ki diğer taraftan kısa yol açacağız burayı. Okey. Sıkıntı yok. Simetrik puzzle. Noktalar simetrik değil ama. O iki buraya. İki buraya. Şöyle. Nice. Yine iki buraya. İki buraya. Buradan başlasak daha kolay olacak gibi. Şöyle. Nice. Aha. Ha, oyun <laughs> bizi de mi puzzle yapacak yani? Okey. Bu renkler çözülüyor mu? Şuradan başlayamıyorum yalnız. İlla buradan mı? Bir şey diyeceğim. O zaman burada çözülüyor. Aa. Okey. Böyle çözemem bir dakika. Böyle yapsam. Aa, okey. Bunlar da puzzle. Ben okey. <laughs> Ben çözüyorum. Bundan başka renk var mıydı? Sanırım yok ama. Okey, arka aşağıda yoktur onlar. <laughs> Abi çok iyiymiş. Ben de puzzle'ım anasını satayım. <laughs> Nice, nice. Abi bir dakika. Bu çözülüyor mu? 32. 32 hala. Çözüldü gibi ses çıkartıyor ama çözmüyor. Okey. Şöyle bir, şöyle bir. Ha. Okey, beni etkilemiyor. What is this? Şurada olursam olur bu arada. Güzel. 2. Tamam. <clears throat> Tamam. Böyle yapıp nere eksik bulabiliriz bu arada. Nice. Bu çözülen bir şey mi? 30, 38. What? Tamam, bunun mantığı şöyle galiba. Ben lazım mıyım mesela hepsine? Şöyle 3. Ha, burayı 3 yapamam. Okey, lazımız.
Anladım. Birler çok sıkıntı ya. Bir şey diyeceğim. Bura böyle olmuyor. Bunlar birleşik yani. Ora? Oo, bir dakika. Şimdi bura mı birleşik, bura mı? Tamam. Sonra çözebiliyor muyum böyle? Aa, bura gitti yeri. Ha, okey. Okey, I got it. Okey, tamamdır. Ha, direkt kendi şeyi yapışıyor. Zaten bura belli. Değil. Çünkü başlayamıyorum. Okey. <laughs> Çok iyiydi. Çekip itme mekaniği birazcık tuhaf oluyor. Allah Allah. Tamam. Bunu direkt böyle çözerim bu arada. Öyle çözmeyeceğiz büyük ihtimalle ama. Tamam. Tekrar çözebiliyor muyum? Çözebiliyorum. Bu bir buradan olmaz bu arada. Şuradan olur anca. O üç de oradan olmaz. Yo, olur. Olur olur. Öyle olur. Nice. Aynen, bir tane giriş noktası gerekiyor. Bir tane de çıkış gerekiyor. Şimdi bir sıkıntı. Ah, şurada olsaymış tamammış ya. Tamam. Nice. Şimdi şunu bir alalım buraya. Birler sıkıntı biliyoruz. Oo.
Bir. Şurada olacak. Yani ben burada olacağım daha doğrusu. Nice. <laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Okey. Bura nereye gidiyor? En başa dönüyor galiba. Okey. Okey. Tamam, çekme artık. En başa dönüyor. Şimdi bu yeşil şey beni triggerladı. Evet. Bu da bulmaca değil mi? Evet arkadaşlar. Yeşil çizgiler de bulmaca ama bir yerden başlayıp bir yerde bitiremiyorum bu bulmacayı. Oyunun başına döndük anasını satayım. Aha. Okey. Bütün yeşil duvarları çözdük mü peki? Yoksa bir yere kadar mıydı acaba? Ben kayıttayım inşallah. Böyle oynuyorum da. Okey, şuradan devam edelim. Başka yeşil duvar var mı ki? Var. Bunu göremiyoruz. Ekranın dışına çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Zoom'dan çıkabiliyor muyum? Başka yerde yok. Öyle oluyor mu peki? Nice. <laughs> Aşağıda gelecek şimdi. Tamam. Güzel. Güzel. 53, 54. Bu tarafa hala gidemedim. Buralar okey. Buraları çözdük. Aşağıya giriş yaptık. Şimdi sol üste gideceğiz o zaman. Okey. Nice. Oha. Baksana yeşil duvar öyle değil ya. Heh. Nice. <laughs> Çok iyiymiş. Şimdi. 1 diyor. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle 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 yapsak olmaz. Şöyle yapsam olmaz. Bu taraftan başlamak daha akıllıca olabilir. Evet. Birler çok problem. Geri kalan hepsi rahat çözülüyor bu arada. Birler çok problem. Tamam. Not tamam.
Şöyle mi? 1, 2. Ulan 3'ü oradan alacaktım. 1 alayım sadece. E tamam. Öyle değil. Şuradan. Nice. Biraz daha farklı yaklaşım istiyor şu an oyun. Güzel, hoşuma gitti. Okey, nice. Sola mı gitsem, yukarı mı gitsem acaba? Sola mı gideyim? Sola gideyim. Bu ne? 1, 2, 3. Şimdi 4 buradan değeceğine göre full. Yani şöyle yapacağız. Ya, diğer taraftan gelmek daha kolay oldu. <laughs> Okey. 3 değecek buraya. Ha, burada bunu istiyor bizden. Çok net. Bu ne? Okey. Beklemiyordum. Nice. Bunu da çözdük. Birini itiyorum, birini çekiyorum anasını satayım. Oo, oo, no, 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 no. Nasıl yapacağım orayı? Bunlar burada olacak. Bunlar burada olacak. Ben de burada olacağım galiba. 1, 2 olur böyle. Böyle yapsak 2 olur yine. Aa, bir tane yukarıda olacağız. Okey, tamam. Çok oldu. Hay tüküreyim. Tamam. No. No. Niye olmuyor ya? Şu beni bozuyor.
Olmaz o şekilde. Böyle hiç olmaz. Şuradan çıksak. Buradan da olabilir. Bir dakika. Nice. Biraz yukarıda kalmışım. <laughs> Okey. 3 tane değecek buna. 2. Oldu da. Aynen. Okey. Burada bitti. Nice. Nice. Devam edelim diyeceğim. 63 olmuş. 64 64 128 yapar. 132'nin kaç? 66 mı? 66. 3 tane daha çözeyim. Gidiyorum o zaman. Aha Allah. 18 dakika iyi bu arada. Tam kafamda düşündüğüm süreydi. 1. Ben dahil miyim? Buradan dahil olabilirim. Nice. 2. Hep birden başlayalım ya. Oo! Favorim bu bu arada. Favorim bu. Şu ana kadarki favorim şu puzzle. Oha, çok iyiymiş. Sadece birler var. Okey. 66 132 tam oldu arkadaşlar. Şimdilik Linelith isimli bu oyunun ilk bölümünün sonuna geldik. İkincisi ben zaten devamında hemen kaydedeceğim. Arka arkaya yayınlamayabilirim ama olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.